Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber güzel bir integral sorusu çözmeye çalışacağız. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak tek ve çift fonksiyonlardan bahsedeceğim. Bize bir y eşittir fx fonksiyonu verdiği zaman bu fonksiyonun tek mi çift mi olduğunu anlamak için x gördüğümüz yere eksi x yazarız arkadaşlar. X gördüğümüz yere eksi x yazdıktan sonra eğer fonksiyonumuz bu eksiyi yutarsa, yani f eksi x eşittir fx olursa arkadaşlar fx fonksiyonu çift bir fonksiyondur demektir. Eğer fonksiyonumuz bu eksiyi kusarsa diyelim, yani şöyle dışarıya atarsa eksi fx olursa o zaman arkadaşlar bu fonksiyonumuz tek fonksiyondur diyebiliriz. Şimdi tek ve çift fonksiyonların integralde bir kuralı var. O çok önemli bizim için. Hemen şöyle yapıyorum. İntegral eksi a'dan a'ya fx dx olsun. Arkadaşlar buradaki ipucum şu. Eksi a'dan a'ya olacak sınırlarım. Eğer arkadaşlar sizin fonksiyonunuz fx fonksiyonu tek bir fonksiyonsa, tek bir fonksiyonun integralini aldığınız zaman çift bir fonksiyon elde edeceğiniz için arkadaşlar o zaman x gördüğünüz yere a yazıp bir de eksi a yazıp birbirinden çıkardığınız zaman sıfır elde edersiniz. Sonucunuz sıfır olur. Eğer bu fx fonksiyonu çift bir fonksiyonsa arkadaşlar integralini aldığınız zaman tek bir fonksiyona dönüşeceği için f eksi a da arkadaşlar eksiyi dışarı kusacağından ortadaki işaret artı olacak. O zaman eksi a'dan a'ya fx dx yerine iki tane sıfırdan a'ya fx dx de yazabilirsiniz. Yani sıfırdan a'ya fx dx'i iki ile çarparsanız eksi a'dan a'ya fx dx'i elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu kurallar bu sorunun çözümü için çok önemli. Şimdi bu kuralları bildikten sonra sorunun çözümüne geçebilirim. Eksi üçten üçe iki üzeri x eksi iki üzeri eksi x dx artı eksi birden bire iki üzeri x artı iki üzeri eksi x dx eşittir a olduğuna göre sıfırdan bire iki üzeri x artı iki üzeri eksi x dx integralinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar burada ipucunu verecek olan ne demiştim bakın. Eksi a'dan a'yı görüyorsanız eğer direkt fonksiyonun tekliğini çiftliğini bir inceleyin. Bakın burada eksi üçten üçe demiş. Eksi birden bire demiş. O zaman ben bu fonksiyonların tek mi çift mi olduklarını bir incelemek istiyorum. Yani şuraya buna fx fonksiyonu dersek arkadaşlar, x gördüğümüz yere bir eksi x yazalım. iki üzeri şunu çektim buraya. iki üzeri x gördüğüm yere eksi x yazdım. Eksi x eksi iki üzeri x gördüğüm yere eksi x yazarsam artı x olacaktır. Ki bu ifadeyi eksi parantezine alırsanız arkadaşlar iki üzeri x eksi iki üzeri eksi x elde etmiş olursunuz ki yani fx fonksiyonu buysa arkadaşlar F eksi x fonksiyonu da bakın bu da f eksi x fonksiyonu olmuş oldu ki bu fonksiyon eksiyi kusmuş oldu. Eksiyi kustuğuna göre arkadaşlar ben bu fonksiyona tek bir fonksiyon diyebilirim ve tek fonksiyonlarda integral alırken eksi a'dan a'ya aldığınız zaman yani eksi üçten üçe aldık burada. Sonuç ne gelecektir? sıfır gelecektir. Yani burası komple sıfır olmuş oldu. Şimdi o zaman buna da gx fonksiyonu diyelim. Ve bu gx fonksiyonun tekliğini çiftliğini inceleyelim arkadaşlar. X gördüğümüz yere eksi x yazdık. Ne elde ettik bakın. iki üzeri eksi x artı iki üzeri x yerine eksi x yazarsam artı x oldu. Arkadaşlar iki üzeri eksi x artı iki üzeri x ile iki üzeri x artı iki üzeri eksi x fonksiyonlar aynı fonksiyonlar olduğu için yani g eksi x fonksiyonuyla gx fonksiyonu aynı olmuş oldu. Buradan iki üzeri x artı iki üzeri eksi x fonksiyonu çift fonksiyon olacağından eksi birden bire iki üzeri x artı iki üzeri eksi x fonksiyonu yerine iki tane sıfırdan bire iki üzeri x artı iki üzeri eksi x dx fonksiyonu yazabiliriz arkadaşlar. İntegral yazabiliriz. Bu da a'ya eşitmiş. ikiyi karşıya bölü olarak atarsanız bizden istenen ifade arkadaşlar ne olacaktır? A bölü iki olacaktır diyebiliriz. Çok güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.